Hocam birkaç soru var. Onları da sorayım. Arkadaşlara söz vermiştim.
Evet.
Bir tanesi bu bizim geçmişte klasik hilal tartışmamız. Çok detaylarına girmeden kısaca değinmenizi arzu ederiz. Biliyorsunuz biz gençliğimizde genelde Suudi Arabistan ya da Mısır'a göre başlardık, Türkiye'ye göre bozardık orucu. Yani Ramazan'a bir iki gün önceden başlayıp Türkiye'deki bayram günü de bayram ederdik veya bayramdan birkaç gün önce de bayram ettiğimiz oluyordu. Yani hilali görüp oruç tutmak, hilali görüp bırakmak aslında bir taraftan da şahsi kanaatim İslam aleminin gülünç durumu çok kötü bir resim veriyor. 2021'e gelmişiz. Elin oğlu Mars'a gitmeye çalışıyor. Bizimkiler hala hilal arıyor ve bulamıyor. Nasıl, ne hikmetse. Biri bir gün önce görüyor, birisi bir gün sonra görüyor falan. Hesap edip doğru düzgün bir takvim de çıkaramıyoruz. Dolayısıyla böyle karma karışık bir şey. Yine bu Ramazan'da da olacak muhtemelen. İşte bakacağız. Suudi Arabistan bir gün başlamış, Mısır ertesi gün başlamış, İran başka bir gün başlıyor, ötekisi başka bir gün falan. Böyle keşmekeş bir durum var. Ne dersiniz hilal konusunda?
Vallahi millet Mars'a gidiyor dedim. Bizim Karadeniz'de millet demişler, millet Ay'a gidiyor, biz hala işte buralardayız falan dediklerinde ben de zaten güneşe gideceğim. Ya güneşe nasıl gideceksin? Güneş cayır cayır yakar seni demişler. Ben de battıktan sonra gideceğim demiş.
Eyvallah.
Biz de güneşe gideceğimiz günü bekliyoruz. Millet Mars'a gide dursun. Herhalde gidip yanmaya mı gideceğiz? Nereye gideceğiz ben de bilmiyorum. Ama geri dönelim. Esasen İslamiyet Ramazan'ın yolunun gözlenmesini istiyor. Bu gerçeği de bir idrak edelim. Başka taraftan. Hani gurbetten gelen insanlar gözlenirdi. Bilmiyorum köyünüz nasıldır. Köylere iyi dikkat edin. Köyler biraz yüksekçe yere yapılır. Tarlalar aşağıda olur. Genellikle kayalıklar, taşların, yamaçların olduğu yere yapılır köyler. Ekin alanları fazla evlerle işgal edilmezdi. Günümüzde değişti atmosfer. Ama köyün yüksekçe yolları gören bir noktasına gelir insanlar, orada askerden birisi mi gelecek, gurbetten birinin gelme haberi onu beklerlerdi. Ufuktan görününce birisi bağırırdı, geliyor falan filan geliyorlar diye ve birden her şey hareketlenirdi. Esasen İslamiyet Ramazan'ın yolunun gözlenmesini istiyor. Eğer dağlara çıkarak, tepelere çıkarak, uygun yere çıkarak hilaller gözetlenseydi Ramazan bu kadar garipçe gelip bizi ansızın yakalamazdı. Hatta hilal gözetleme vaciptir bu çerçevenin içerisinde. Vacip kifayi vaciptir. Eğer insanlar toptan ihmal ederlerse bu vebal herkesi kuşatır. Onun için ecdadımız hilal gözetlemeyi ihmal etmemişler. Hilal nerede daha iyi görülür ve bu nasıl haber verilir? Bunun için sistemler, ateşleme sistemi bile hazırlamışlardır. Çok şey anlatılır bu konuda.
Ama hilal çıplak gözle görülecek efendim. Tekrar ediyorum. Hilal biliyorsunuz batıda görülür. Batı tarafında akşam üzeri görülür. Güneş battıktan sonra görülür. Batmaya yakın da görülebilir. Yani ufuk buna uygun ise çok inceciktir. Işığı da zayıftır. O şekilde görülür. Bir yerde hilal görülürse Hanefi mezhebine göre bütün Müslümanları bağlar. Çünkü Peygamber Efendimiz orucu tutmuşlar da hilal görünerek daha sonra Medine'ye gelen bir kervan, Ya Resulallah biz hilali bir gün önce şöyle şöyle görmüştük diye anlatınca Peygamber Efendimiz bir gün orucu kaza ettirmiştir. Bundan istifadeyle Hanefiler herkesi bağlar kanaatindedirler. Şafiiler ve Hanbeliler, Hanbelilerde iki görüşte var gerçi. Derler ki her bölge, her belde, her diyar kendi hilaline itibar etmeli, hilalini gözetlemeli, görünce oruç tutmalı, görünce bayram etmelidir anlayışındadırlar. Bu yani ufkun ihtilafı, rü'yetin ihtilafına tesir eder mi, itibar edilir mi diye bir anlayışın kitaplarımızda, kaynaklarımızda yer aldığını hep beraber biliyoruz. Ama bize göre bir yerde görülen bütün ümmeti Muhammed'e bağlar, ancak der kaynaklarımız mesafe aşırı uzak olmamalıdır der. Bedai Sanayi'de bu ifade olduğu gibi vardır. Mekan aşırı uzak olmamalı. Hesap güzel bir şeydir. Kıymetlidir, değerlidir, yardımcıdır. Ama asıl makama burada oturtulmamalıdır. Ay tutulması gibi değildir hilalin görülmesi. Güneş tutulması gibi de değildir. Güneşin hangi dakikada, hangi saniyede görülmesi gibi de değildir. Çok farklı bir şeydir. Efendim günümüzde şu kadar alet çoğaldı. Saniyesi saniyesine güneş tutulması hesap ediyor gibi laflar bu konuyla ilgili boş laflardır. Bundan 1000 yıl evvel de ay tutulması, güneş tutulması, ayların doğuşu, güneşlerin doğuşu saniye saniyesine hesap ediliyordu. Bu gerçek bilinmelidir. Bunu şöyle izah edeyim. Yani bu dediğimi yine anlamadılar. Ben biliyorum ama. Diyelim ki biz bugün ayı gördük, hilali gördük. Bir gün sonra gördüğümüz hilal aynı büyüklükte mi? Değil, büyüdü. Üçüncü gün gördüğümüz daha da büyüdü. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci gün derhal yarım hilal haline geldi neredeyse. Yarım oldu. 13, 14, 15, 16'da neredeyse dolunay. Ortası dolunay. Büyüdü iyice. Demek ki her günkü gördüğümüz birbirinden farklı büyüklükte. Bunu şunun için söylüyorum. Hilal, ay daha doğrusu Endonezya'nın üzerinden geçerken yeterli açıyı tamamlamadığı için Endonezyalı göremeyebilir.
Tamam. Gelir Arabistan'ın üzerinden geçerken görebilir. Niye? Aradan geçen zamanda büyümüştür. Türkiye'den geçerken görülebilir. Türkiye biraz kuzeyde kaldığı için biraz Türkiye açısından birazcık sıkıntılı. Bu yüzden Cezayir bizden daha batıda ve biraz daha da güneyde. Dolayısıyla ufkunda da deniz yok. Cezayir'den görünme oranı daha yüksektir diye Osmanlı Cezayir'e heyet gönderilmiş. Dolayısıyla Cezayir'de görünebilir de Türkiye'de görünmez. Açısı uygun olduğu için mesela Türkiye'de Malatya'da görülebilir, Antalya Korkuteli'nde görülebilir de diyelim ki Çanakkale'de görülmeyebilir. Anladın? Bu açıdan haliyle yer ve zamana göre doğuda ve batıda olmaya göre değişiyor. Yine hesaptan şöyle istifade edebilir. Bir de onun için hat çizmemiz lazım. Ne gibi çizmemiz lazım? İslam beldeleriyle bir kere sınırlamamız lazım. Çünkü İslam gözetlenmesini istiyorsa Müslümanlar gözetleyecek. Bir de arada uzun mesafe olmayacak. Çok uzun mesafe olmayacak. Biz bunun batı sınırını Atlas Okyanusu'yla sınırlandırmak zorundayız. Hiç kimsenin gündeme getirmediği bir şey söylüyorum. Sınırlandırılmalı. Niye? İstenen rü'yet okyanus ötesine taşacaksa gerçekleşmez o zaman. Emir gerçekleşmez. Bir de okyanus büyük uzaklık değilse neresi büyük uzaklık olacak? Biz ne yapmalıyız? Diyelim ki Atlas Okyanusu'na kadar, o sınıra kadar orada Mağrip var, İslam beldesi biliyorsunuz olan noktada hesabımız yaptık. Görülebilir mi? Nerede görülebilir? Mağrip'te mi görülür? Cezayir'de mi görülür? Oraya 3 tane insan gönderirsin. Oradaki insanlarla da kaynaşılır, beraber çıkarlar, gözetlerler. 3-4 ayrı yere gönderilmeli. Çünkü orası bulutlu olur ve görülmeyebilir. Farklı noktalara görülmesi, hesaplarda, kitaplarda görülmesi ihtimalinin yüksek olduğu noktalara insan gönderirsin. Beraber görürler. Beraber de dua ederler. Hilal-i hayrin ve birrin diye. Haberleri dakikası dakikasına ulaştırılır. Bütün İslam alemine de yayılır. Ve bütün İslam alemi de bunu yapan insanlara dua eder. Bu çok zor mu bir şey? Bu devre geldik. Her türlü imkanımız var. Haberleşme aracımız var. Vasıtalarımız var. Bilmem neyimiz var. Bütün bunları var. Bunu lafta kullanmayı çok iyi biliyoruz da Allah Resulü'nün emrettiği, İslam'ın emrettiği hem yollarını gözetleme hem de bizzat gerçekten gözle görünme ve bunu haber vermeyi gerçekleştiremiyor muyuz? Bunun maliyeti bir devlete nedir? Çekirdek parası bile değildir inanın. Zaman zaman söylüyorum. Uzun yıllar inşallah yoktur, gene var mı bilmiyorum ama protokol sofralarındaki bir yıllık içki parasını bana versinler, ben 10 yıl göndereceğim. Böyle heyetin masrafını karşılayacağım.
Lüzumsuz şeyler için çok para harcadı. Bu devlet çok sömürüldü. Bu insanımız da çok sömürüldü. Acıklı hayır için verilsin. Eğer böyle yapılsaydı, giden heyet Cezayir'dekilerle kaynaşsaydı, Libya'dakiyle kaynaşsaydı, diğer diyarlardakiyle kaynaşsaydı, onlarla beraber olsaydı, kardeşliğin tadını, ibadetin tadını tatsaydı, haberi de bütün dünyaya ulaştırsaydı, dünyanın duasını alırdı ve gerçekten sevilirdi. İki hayırlı iş yapıyoruz. Milletin gönlü nasıl bize akıyor? Söylenen, İslam lehine söylenen cümleler İslam aleminde bize nasıl bir duruma getirdi? Ne kadar gönüllerde sevgi topladık? Bu çok zor mu bir şey? Reklam yapıyoruz. Bir reklama dünyanın parası veriliyor. Hani köprünün üzerinden bir atla atlıyor falan, balık bir kız yüzüyor. O 20 saniyelik mi ne, 24 saniyelik mi bildiğim kadar bir reklam milyonlar veriliyor onun için. Bu inanın İslam aleminde dünyanın reklamıdır. Türkler işte ya gençlerin hacca gelmesi yasak Türkiye'den dendiği, Türkiye'de ne kadar Müslüman var diye sorulduğu ve benzeri ettiği yıllarda, 70'li yılların, 70'li diyorum, 78-80 yıllarda, tam yılını 77, 78, 79 yıllarıydı. Yani netleştireyim biraz daha. Sonra da geldi. 85'e kadar aralıklı devam etti. İhtilale rağmen, ihtilalde biraz kopukluğu devam etti. İlk defa her bir sene tam 5000 civarında öğrenci Umre'ye gelmişti. Otobüslerle gelmişlerdi. Yaklaşık Mekke'de 6000 Türkiye'den gelme otobüs vardı. Yani neredeyse Mekke teslim alınmış gibiydi. Bütün sokaklarda bizim gençler vardı. Pırıl pırıldılar. Bir de belki okulunda yaramazdır, şöyledir, böyledir, haylazlık edebilir böyle ama Beytullah'ın çevresinde o gençler pırıl pırıldı. Çok güzeldiler. Manzara da çok güzeldi. İnanın gözyaşlarımızı tutamaz olduk. O gençleri gören oradaki Müslümanlar ne kadar sevindi. Türkiye'nin İslam alemindeki imajını ne kadar değiştirdi bilemezsiniz. Hepsinin şahidiyiz. Ne kadar sevinmiştik. İmkanlarımız da yoktu doğru dürüst. Onlara evleri biz hazırlamıştık. Yataklarını biz sermiştik. Onları barındırmıştık ve benzeri gezilerini biz yaptırmıştık. 85 yılıydı hatırladığıma kala. Zalim bir el uzandı ve karayolundan gitmeyi yasakladı ve gençlerimizi kilitledi. Onların İslam aleminde Türkiye'ye lehine yaptığı o reklam inanın milyarlarca lirayla yapılamayacak bir reklamdı. Ama biz İslam alemine güzel görmek istemiyoruz ki. Öyle bir sıkıntımız yok. Hilal gözetlemede büyük bir imkandı ve bu imkanı biz iyi kullanamadık. Bir de çok defa Güney Amerika'da görülen hilal, Güney Amerika'da da değil, Güney Amerika'nın batısında, Pasifik Okyanusu'nda, Ekvator'dan Antarktika'ya kadar olan Pasifik bölgesinde görünen hilale göre biz bayram yaptık.
Pasifik Okyanusu'ndaki hilal bizi bağlıyor. Ama hesapla bağlıyor ama görülmesini de ayrıca istemiyor. Efendim görülür. Ya görülürse lütfen bu nereye kadar görülecek? Bir bunun sınırını çizelim. Bir de bunu gözden geçirmek için heyet gönderelim. Her şey dört dörtlük olsun. Biz de gönlümüz açık açık. Yani Türkiye bu konuda gerçekten haklıdır, samimidir, iyi niyetlidir, İslam'ın emirlerine de uygundur diyelim. Bunu diyemedik. Gençliğinizdeki o şeyde haklıydınız. Çünkü Türkiye'de o samimiyet yoktu. Biz Türkiye hilali görünmez dediği günlerde hilali gördüğümüz oldu. Bütün bunları yaşadık. Yaşadıktan sonra efendim söyleyince patlıyorlar neredeyse. Yok efendim olmaz, akıl var, mantık var, şu var, aletler var, edevatları var, bilmem ne varsa var, samimiyet yok. Şimdi maalesef bir şey daha diyoruz. Yani Suud'da halk gözetliyordu, işte getiriyordu. Onlarda da bilirkişi ekibi çıkmıyordu. Eksiklikler vardı ama İslam'a daha uygundu. Şimdi o samimiyet orada da yok. Şimdi ne yapacağımızı iyice şaşırır hale geldik. Şu anda ben Suud bir şey dese bu yapıyla, bu zihniyetle, bu kafayla eskiden tamam işte ne gibi belli bir orada selefi geçirme üslubuyla kızdığımız yanlar kabul etme, reddetmediğimiz şeyler vardı ama belli bir noktada da samimiyetlerin olduğunu biliyorduk. Falan falan gruplara şuna buna kızarız ama o grupların diyelim ki namaz kılma konusundaki samimiyetlerini biliriz veya niyetlerini, azimlerini biliriz. Onun gibi onların da reddettiğimiz tarafını bırakın bu konuda iyi niyetli olduklarını biliyorduk. Şimdi şüphesiz onu bilmekte de zorluk çekiyoruz. Rabbim yardımcı olsun.
Evet.
Şu anda şuna bakıyoruz hesaplarda.
Amin.
Yine bana tutacaklar Pasifik'i hedef göstereceklerse, yine Güney Amerika'dan dem vuracaklarsa, bilmem ne olacaklarsa sıkıntılı. Ama diyelim ki Hint Okyanusu'nda görünür deniyorsa, Arabistan'da görünür deniyorsa, Türkiye'de görünür deniyorsa, Mısır'da, Afrika'da görünür deniyorsa bu kısmen bizim için geçerlidir hala. Evet. Biraz epeyce uzun dalı budağı da var ama nokta burada duralım.
Eyvallah.
Daha epeyce uzadı.
Hocam bitmedi ki, daha bir sürü soru sorabilirim hilalle alakalı da. Bizim süremiz bitti.
Evet, benim tercihim de var da noktalamayı tercih ettim.